Şu ana kadar yaşadıklarım bunlar, sonrasını ne biliyorum ne de bilmeyi dert ediyorum. Hatta her zaman elimden geleni yapıp bunu düşünmemek için kendimle mücadele ediyorum. Bu son sözlerini söylerken samimi bir iç çekti ve mahzun bir şekilde başını eğdi. Sonra sordum. Fakat lütfen söyler misiniz, sizin gibi bir çapkının peşinde koştuğu bu kadınların genellikle yakalanmış oldukları o korkunç hastalıkların size bulaşmasından gerçekten korkmuyor musunuz? Bu sorum üzerine yine derin bir iç çekti ve kısa bir duraklamadan sonra şöyle anlattı. Peki saygıdeğer değerli doktorcuğum, son yıllarda bu konu üzerinde oldukça düşündüm. Benim için iğrenç yaşamımın bir bakıma her şeye rağmen az çok dayanılır geçmesini sağlayan mübarek bir yol olacak kadar ilgimi çeken bir konu haline bile gelmiştir. Bir hekim olarak sanırım yıllar önce beni bu meselenin nasıl ve niçin bu kadar ilgilendirdiğini ve nispeten normal bir halde çok ciddi olarak bunu gözlemleyip inceledikten sonra ne sonuca vardığımı bilmek herhalde ilginizi çekecektir. 5 yıl kadar önce öyle bir buhran içindeydim ki alkol bile beni ne etkiliyor ne de psişik halimi yatıştırıyordu. O sıralarda da sık sık pis hastalıklar ve insanın bunlara nasıl kolaylıkla tutulabileceği hakkında oldukça fazla konuşan bazı ahbaplarım ve arkadaşlarımla buluşuyordum. Bu konuşmalardan sonra kendim hakkında kendi kendime oldukça sık düşünmeye ve azar azar sanki histerik bir kadınmışım gibi sağlığım hakkında üzülmeye başladım. Sık sık hemen her zaman sarhoş olduğuma ve böyle hastalıklı kadınlarla sürekli ilişki kurduğuma göre eninde sonunda henüz daha bu hastalıkların aşikar bir belirtisine her nedense sahip olmadığım halde bunlardan birinin bana da bulaşacağını düşünüyordum. Bu düşüncelerin ardından ilk önce çoktan tutulmuş olabileceğim hastalıkların erken belirtilerinin neler olduğunu öğrenmek için çeşitli uzmanlara danışmaya başladım.
Yerel uzmanların hiçbirisi bende bir şey bulamadığı halde yine de şüphelenmeye devam ettim. Çünkü bir yandan sağlığım hakkında üzülmem, bir yandan da aklı selimim bu korkunç hastalıklardan birine mutlaka tutulmuş olmam gerektiğini söylemeye devam ediyordu. Bu sefer her ne pahasına olursa olsun burada Paris'te fakat Avrupa'nın tamamından gelmiş ünlü uzmanlara danışmaya karar verdim. Her yerde ulaşımın bozulduğu ve tüm malların fiyatlarının yükseldiği Dünya Savaşı sayesinde her yerde büyük kuru yemiş stokları bulunan şirketimiz o yıl olağanüstü kar yapmış ve ben de payıma düşen oldukça iyi bir kısmını almış olduğumdan bunu şahsen karşılayabildim. Bu Avrupalı şöhretleri topladığımda kendi bildikleri her türlü çok ayrıntılı araştırmalar ve kimyasal tahlillerden sonra oy birliğiyle organizmamda herhangi bir zührevi hastalığın en ufak bir belirtisinin bulunmadığını bildirdiler. Bu bulguları sağlığım hakkındaki müzmin kuruntularıma bir son verdiyse de ben de bu sorunu aydınlatmak için öyle güçlü bir tecessüs ve merak hissinin büyümesine sebep oldu ki o andan itibaren bu bende bir çeşit cinnet, bir tür idzefikse haline geldi. Ve yine o andan sonra bu hastalıklarla ilgili her şeyin ciddi gözlem ve incelenmesi sefil hayatımın anlamına can katıp haklı çıkarmaya başladı. Hayatımın bu dönemi boyunca sürekli sarhoşken, yarı sarhoşken ve de ayıkken iç gerçek benimin tamamı ile bu gözlem ve incelemelerimi yapıp durdum. Ve sonra bütün bunların arasında Avrupa'da bu hastalıklar hakkında var olan tüm yayınlar ve bu konu üzerindeki Fransızca ve Almanca kitaplarım çoğunu usanmadan okudum.
Bunu kolaylıkla yapabiliyordum. Çünkü gördüğünüz gibi Fransızca öyle hakimim ki gerçek bir Fransız aydını olmadığımı zor anlarsınız. Alman diliyle de aram iyidir. Çünkü Almanya'da epeyce kaldım. Ve boş zamanlarımda sürekli bir şey yapma isteğiyle dillerini ve edebiyatlarını inceledim. Nitekim bu konuyla ilgilenmeye başladığımda, çağdaş uygarlıkta zührevi hastalıklar konusu ile ilgili her bilgiyi tam olarak öğrendim. Bu literatürde zührevi bulaşıcı hastalıkların sebepleri hakkında yüzlerce teori ve yüzlerce varsayım vardı. Fakat bazı insanlar bu hastalıklara yakalanırken diğerlerinin nasıl ve niçin yakalanmadıkları hususunda inandırıcı kesinlikte bir açıklama bulamadım. Kısa bir süre sonra günümüzde burada Avrupa'da bu konuda var olan bilgiyle bunu çözemeyeceğime kanaat getirdim. Bütün bu yayınlardan tabii içeriklerinden dolayı az çok normal her insanın bu konuda kör cahil olduklarını, yani insan hastalıkları hakkında hiçbir şey bilmediklerini anlayabileceği kişiler tarafından yazılmış çok sayıdaki bu kalın bilimsel kitaplara hiç değinmeden bir kenara koyarsak, genel olarak insanlara bu hastalıkların bulaşması ve hastalandırmasının sadece kendi kirliliklerinden dolayı olduğu izlenimini elde ettim. Bu kesin çıkarıma vardıktan sonra benim için beni bu hastalıklara karşı bu kadar zamandır özellikle korumuş olan şahsi temizliğimin neden ibaret olduğuna tüm dikkatimi yoğunlaştırmaktan başka yapacak bir şey kalmamıştı. Sonra kendi kendime şöyle mütalaa etmeye başladım. Burada Avrupa'da yaşayan herkesten daha temiz giyinmiyorum. Herkesten daha temiz giyinmiyorum. Yine herkes gibi her sabah elimi yüzümü yıkıyorum. Anladığım kadarıyla yine herkes gibi haftada bir hamama gidiyorum. Ve bu şekilde kafamdan bir sürü şey geçirdim ve sonunda bu bakımdan beni istisna yapan hiçbir şey bulamadım. Üstelik iğrenç yaşantım yüzünden yakalanma şansımın daha yüksek olduğu da bir gerçekti.
O günden sonra düşüncelerimi bende tam olarak yerleşmiş olan iki kesin kanaat yöneltti. Birincisi, böyle kadınlarla ilişkisi olan herkesin eninde sonunda mutlaka hastalık kapması gerektiği. İkincisi de insanı böyle bir bulaşıcı hastalıktan ancak temizliğin koruyabildiğiydi. Bütün bir hafta boyunca bu tarzda düşündükten sonra aniden burada Avrupa'da tanıdıklarımdan titizlikle sakladığım belli bir alışkanlığımı hatırladım. Hatırladığım İran'da bizim abdest dediğimiz alışkanlığımdı. Buradaki anlayışa göre yıkanma diye adlandırılabilecek olan abdest adeti İran'da başlıca adetlerimizden biridir. Doğrusu İslam dinine mensup herkes bu adete itaat etmelidir. Fakat gerçi sıkı olarak sadece Şii mezhebinden Müslümanlarca uygulanmaktadır. İran'ın neredeyse tamamı Şiilerden oluştuğundan bu adet İran'da olduğu kadar hiçbir yerde yaygın değildir. Bu adet erkek ve kadın, Şii mezhebine mensup herkesin ve herkesin her water closet ziyaretinden sonra mutlaka cinsel organlarını yıkamasıdır. Bu amaçla her ailede bizde en önemli olarak bile kabul edilen özel bir tür tastan ibaret olan ibrik dediğimiz gerekli eşya bulunmaktadır. Ve bir aile ne kadar zenginse bu ibriklerden o kadar fazla bulunmalıdır. Çünkü böyle bir tas yeni gelen her misafirin emrine hemen ve mutlaka verilmelidir. Ben de çocukluğumdan beri bu adete alışmıştım. Ben de çocukluğumdan beri bu adete alışmıştım ve zamanla günlük hayatıma öylesine girmişti ki buraya, bu adetin var olmadığı Avrupa'ya geldikten sonra bile bu yıkanma olmaksızın bir gün bile yaşayamadım. Örneğin, benim için bir sefahat aleminden sonra bile yüzümü yıkamadan çıkmak, tuvaletten sonra vücudumun belli parçalarını soğuk suyla yıkamamaktan daha kolaydır.
Bugün Avrupa'da yaşarken bu adetim yüzünden birçok sıkıntıya katlanmak zorunda olmakla kalmayıp kolaylıkla temin edebileceğim çağdaş konfordan bile vazgeçmek zorunda kalıyorum. Örneğin şimdi her türlü konforu olan en iyi otelde bile kalmayı sağlayabilecek imkanlara sahip olmama rağmen bu adetim yüzünden merkezden ve hemen her gün bulunmam gereken yerlerden çok uzaktaki pis bir otelde kalmam gerekiyor. Şimdi kaldığım otelde benim için çok önemli olan bu tek konforun ötesinde hiçbir konfor yok. Bunun da sebebi eski bir inşaat olması yüzünden yeni zamane Amerikan klozetleri yerine eski tip Alaturka helaların bulunması ve bu adetime en iyi uyan da bu eski sistem. Belki de Fransa'yı başlıca ikamet yerim olarak yarı bilinçli seçmiş olmamın sebebi burada bizde İran'da olduğu gibi eski sistem tuvaletlerin her yerde, özellikle taşrada hala bulunabilmesidir. Avrupa'nın diğer ülkelerinde şimdi dedikleri gibi bu Alaturka helalara nadiren rastlanır. Hemen her yerde üzerinde benim şahsen oturup Decameron denen kitabı okuyabileceğim rahat, cilalı keyif sandalyelerinden oluşan Amerikan sistemiyle değiştirilmişlerdir. Ve böylece saygıdeğer doktorcuğum, aniden bu adetimi hatırlayınca iğrenç hastalıklara tutulmaktan kurtulmuş olmamın sadece cinsel organlarımı soğuk suyla sık sık yıkıyor olmamdan dolayı olabileceğini artık şüphem kalmadan anladım. Bu son sözleri söyledikten sonra bu genç içten İranlı kollarını yukarı kaldırdı ve tüm varlığıyla haykırdı. Bizim için bu yararlı adeti yaratanların anısı sonsuza dek kutlu olsun. Uzun bir süre başka bir şey söylemeyip yanımızda oturan, o anda kadınların İngiltere'de mi yoksa Amerika'da mı daha iyi giyindiklerini tartışmakla meşgul olan bir grup, Amerikalıya düşünceli düşünceli baktı, sonra aniden şu sözlerle bana döndü.
Saygıdeğer muhterem doktorcuğum, sizinle bir arada olduğum sürede çok iyi eğitilmiş ve çok okumuş olduğunuza kesin kanaat getirdim. Son yıllarda merakımı uyandırmış ve nispeten ayık olduğumda ortaya sık sık çıkıp düşüncelerimi rahatsız etmiş olan bir meseleyi nihayet anlayıp çözebilmem için bana lütfen itibarlı fikrinizi söyler misiniz? Mesele şu ki, burada Avrupa'da insanların dünyanın neredeyse yarısının inandığı bir dini ikrar ettikleri bir yerde, sıradan hayatları içinde şimdiye kadar tek bir iyi adete rastlamadım. Halbuki İslam dinini ikrar eden bizde birçokları var. Mesele nedir? Bunun sebebi nedir? İnsanların sıradan hayatı için o büyük dinin kurucusunun koyduğu hiçbir kural yok muydu? Evet oğlum, bu genç İranlı tüm beraberliğimiz boyunca bana pek candan gelmiş olduğundan bu ricasını kıramadım ve bu konuyu ona, tabii kim olduğumdan ve gerçek tabiatımın ne olduğundan kuşkulanmayacağı bir biçimde açıklamaya karar verdim. Anlattım. Dünyanın yarısının ikrar ettiği dinde ve herhalde Hristiyan dinini kastediyorsun, senin Müslümanlık dininde olduğu gibi iyi geleneklerin bulunmadığını mı söylüyorsun? Yok mu? Aksine o dinde bugünün dinlerinin herhangi birinden çok daha fazla iyi adet vardı. Sıradan günlük varoluş için bu Hristiyan dininin temelini oluşturan öğretide olduğu kadar çok iyi düzenlemeler eski dini öğretilerin hiçbirinde yoktu. Bu büyük dine inananlar, özellikle orta çağlarda kilise büyükleri denen kimseler bu dine adım adım mavi sakalın karılarına davrandığı gibi, yani alaya alıp tüm güzellik ve çekiciliklerini değiştirecek şekilde davranmışlarsa, bu artık bambaşka bir meseledir. Genel olarak bilmelisin ki, tarihin kanıtladığı gibi saf akıllarının mükemmelleşmesi bakımından hikmetleri eşit insanları tarafından yaratılan, günümüze dek var olmuş bütün büyük gerçek dinler her zaman aynı gerçekler temelinde kurulmuştur.
Bu dinler arasındaki fark sadece bazı ayrıntıların gözetilmesinde konulmuş belli düzenlemelerde ve törenlerdedir. Bu fark da kendi devirlerinin insanların zihinsel mükemmellik derecesine uyan bu düzenlemelerin büyük kurucuları tarafından bilerek uyarlanmış olmasının sonucudur. Üzerinde dinlerin kurulduğu her yeni doktrinin kökünde her zaman daha önceki dinlerden alınmış ve insanların yaşantısına çoktan iyice yerleşmiş olan dogmalar vardır. Ve bu vakada eski zamanlardan beri insanlar arasında var olmuş bir deyiş tamamen doğru çıkmaktadır. Güneşin altında yeni hiçbir şey yok. Bu dini öğretilerde yeni olan tek şey, söylemiş olduğum gibi, o devrin insanların zihinsel mükemmellik derecesine göre büyük kurucular tarafından istemli olarak düzenlenen küçük ayrıntılardır. Nitekim Hristiyan dininin üzerinde kurulduğu bu doktrinin kökleri olarak da şimdi Musevilik denen ve bir zamanlar inananlarının sayısı dünyanın yarısını kapsayan eskiden var olan o büyük dinin neredeyse tamamı alınmıştı. Hristiyan dininin büyük kurucuları Yahudi doktrinini temel olarak alarak sadece İsa Mesih'in çağdaşlarının zihinsel gelişme düzeyine göre bazı dış ayrıntılarını değiştirdiler ve bunun içine insanların refahı için gerekli her şeyi elverişli bir şekilde kattılar. Hem ruh hem beden için her şey tedarik edilmişti. Barışçı ve mutlu bir varoluş için gerekli bütün düzenlemeleri de sağlıyordu. Bu şekilde bu din çok daha sonraki devirlerin insanları için de uygun olsun diye her şey fevkalade zekice hazırlanmıştı. Bu dinin doktrini değişmeden kalmış olsaydı, bu çağdaş ki sırası gelmişken söyleyeyim, Molla Nasreddin'imizin gözüne gözüne sokmazsan gözünü bile kırpmaz diye tanımladığı insanlara bile belki uyabilirdi.
Başlangıçta bu Hristiyanlık dinine sıradan varoluş için İsa Mesih'in çağdaşlarının ihtiyaçlarını karşılayan özel yerleştirilmiş düzenlemelerin yanı sıra zaten var olan ve Yahudi dinine inanan insanların yaşantısında iyice yer etmiş bulunan daha birçok mükemmel adet girmişti. Sizde Müslümanlık dininde halen var olan bu yararlı adetler bile size Yahudi dininden aktarılmıştı. Örneğin bahsettiğin sünnet adetini ele alalım. Bu adet önceleri bu Hristiyan dinine de dahil edildi ve başlangıçta tüm inananlarınca zorunlu olarak ve sıkı sıkıya yerine getirilmekteydi. Ancak daha sonra hızla ve aniden Hristiyanlık dininden kayboldu. Dilersen genç dostum bu adetin ortaya çıkışı hakkında sana ayrıntılı olarak anlatayım. Böylece Yahudi dinine insanların sağlığı ve normal yaşantısı için bu kadar yararlı olan bir adetin niçin dahil edildiğini ve Yahudi doktrini Hristiyanlık dininin temelini oluşturduğuna göre bu adetin de Hristiyan dinine inananların sıradan hayat süreci içine mutlaka alınmış olması gerektiğini anlayacaksın.